Evet arkadaşlar, yeni bir şarkı yazdım aptal şeylere, gaylere. Şimdi üç, iki, bir. Şerefsiz gay, siktir git, siktir. Tamam. Hı, hı, hı. Ne oldu şerefsiz gay, gay. Seni temizledim. Sıra ben, ben. Ne, ne oldu şerefsiz, ne oldu şerefsiz. İşin gücün gaylik ama sen aptalsın. Biz her şeyi çektik. Bize imtihan verdi Allah. İşlerine ilerlillah demedim bile. İşin gücünüz aptallık anca. İşin gücünüz aptallık anca, aşk falan. Bizim işimiz gücümüz oyunculuk anca. Bir bize bak bir de size bak aptallar. Aptallar, aptal gaylere karşı sigmalar, yolla şerefsizler. Bize bakın bir de size. Bizim oyunculuğumuz çok güzel. Biz size bakın ancak gay şarkılar.